Pınar Beyaz iki doksan dokuza inmiş.
Evet, yemeyen kalmasın dedik. Fena mı ettik?
Kalbimiz Avrupa'da, takımımızın yanında. Akbank. Bu keyif kükretir. Şimdi gerçek kuru yemiş keyfiyle tanışın. Leyman'dan Dorneo. Keyfin kralı.
Bunun için doğdunuz. Yıllardır bugünü bekliyorsunuz. Yolunuz açık olsun çocuklar. Ülker, aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye.
Haydi Türkiye'm, kupaya çeyrek kaldı. T T Net.
Üretici kardeşlerim, bacılarım, Denizbank üretici kartım yok diyorsan üzülme güzel kardeşim. Hemen çıkar cep telefonu, çıkar çıkar çıkar. Üretici yaz, boşluk bırak, T C kimlik numaranı, bir de bulunduğun ilin plaka kodunu yaz, kırk dört on beşe S M S olarak gönder. Başvuru cevabın hemen cebine gelsin. Hadi kardeşlerim, hadi bacılarım.
Güzel rahatlık demek, modelleri rengarenk, gezer var ayağımda, mutluyum her adımda, mutluyum her adımda.
Gezer. Her adımda mutluluk.
Burger King'ten yepyeni bir lezzet. Six Pack. Yanında kart finansın varsa Six Pack ve tüm Burger King lezzetlerine tam yüzde on para puan. E hadi paylaş arkadaşlarınla.
Burger King.
Kusura bakmayın dersi de bölüyorum ama çocuklar çok yoruldu. Bunlar Ö S S, K G S, O G S her neyse yani derken ben diyorum çocuklara sizden biraz alabilir miyim? Çocuklar festivale.
Eğlence şimdi burada.
Kaldır pancayı havaya.
İşte festival geldi. Fanta, Fanta, Fanta.
Hep beraber.
Hadi şimdi zıpla burada. Kaldır Fanta'yı havaya.
Fanta Gençlik Festivali başlıyor.
İşte festival geldi.
Sertab Erener, Emre Aydın ve benimle eğlence, müzik tavan yapıyor.
Fanta, Fanta, Fanta.
Hadi durma, sen de gel.
Turkcellilere binlerce kontör kazandıran telefon Sony Ericsson T iki yüz elli. Kameralı ve F M radyolu bu telefonla faturalı hatlara bin dakika, hazır kartlara binlerce kontör hediye. Turkcellilere özel yüz yirmi dokuz Y T L. Üstelik bonusla peşin fiyatına beş taksitle. Şimdi Turkcell Ekstra ve Turkcell satış noktalarında. Turkcell'li ol, sen de kazan.
Another lonely summer day. Even though you said you stayed, I'm all alone now since
Çikolatalı ıslak kek Eti Brownie. Mutlu et kendini.
Ne diyeyim ben sana ya? otuz gol yenir mi be? Oğlum, hadi at bakayım at. Ben var ya ben futbol falan oynamayayım kardeşim ben. Ah ben var ya. Ama ben var ya bir numara akıllı bir adamım. Ne rahat koltuklar almışız ya.
İş Bankası'ndan çevreye yatırım fonu. Hem size hem de doğal hayata kazandıran ilk yatırım aracı. Ortak geleceğimiz için siz de bugünden yatırım yapın, iki kere kazanın.
Devrim yine mi iş?
Masamda dev gibi dosyalar var. Yok deve. Dev kadro. Viskozite indeks yüz seksen iki. Teknolojide devir değişti. Devir dev devri.
Uzun uzun laflar dinleyemeyenler için kısa yoldan sigorta. Ray Express. Cep telefonunuzdan kasko yazın, kırk yedi yirmi dokuza gönderin, sigortanızı hemen yaptırın. Ray Express, Ray Sigorta'dan.
Bu bir yol hikayesi. Bazen zorluklarla karşılaşılan, bazen meydan okunan ve çoğu zaman kazanılan bir yol.
Keskin virajlarla dolu. Ama o virajlar olmadan buna yol denmiyor zaten. Önünü göremediğin zamanlarda cesaretin olmalı yanında. Her şeyin güllük gülistanlık olduğu zamanlardaysa en sevdiğin müzik. Cesaretin kırılırsa ileriye gidemezsin. Cesaretin olmazsa geleceği değiştiremezsin. Bu değişim uzun bir yolun son, daha uzun bir yolun ilk adımı. Lassa bugüne kadar koyduğumuz tüm hedeflere ulaştı. Şimdi yeni hedeflere ulaşmak için yola çıkma zamanı. Lassa, değişim yolda.
Pınar Beyaz iki doksan dokuza inmiş.
Evet, yemeyen kalmasın dedik. Fena mı ettik?